Merhaba, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Reserve Rights, RSR, nedir? Kripto para birimlerinden biri olan Reserve Rights, RSR, token reserve tokeni istikrarlı hale getirmek amacıyla kullanılır. Piyasada Reserve protokolüne ait Reserve Rights, RSR ve Reserve token, RSV olmak üzere iki tane kripto para birimi vardır. Bunlardan biri olan Reserve Rights, RSR, özellikle enflasyonun yüksek olduğu ülke ekonomilerinde ilgi görmektedir. Bu token ile kullanıcılar kendi reel para birimlerini stablecoin haline dönüştürür ve bu dönüşüm ile enflasyon riskini en aza indirirler. Bu sayede kullanıcılar paralarının değer kaybetmesini önlemiş olurlar. Bunun yanı sıra bu token ile sınır ötesi para transferi işlemleri minimum maliyet ile gerçekleştirilebilir. Transferde ödenen ücret reel para birimi ile kıyaslanamayacak derecede düşüktür. Sahip olduğu özellikler sayesinde Reserve Rights, RSR, işletmelerin ödemeleri bu şekilde kabul etmesine ve uluslararası tedarikçilere daha rahat ödeme yapmasına olanak sağlar. Bu gibi amaçlarla kullanılan Reserve Rights, RSR, coin her ölçekte yasal ve ekonomik hale dönüşmektedir. Reserve Rights, RSR, özellikleri nelerdir? Silikon Vadisi yatırımcıları tarafından destek gören Reserve Rights, RSR, coin merkeziyetsiz bir yapıya sahiptir. Kullanılan ağın büyümesiyle birlikte RSR kullanıcıları ek token alabilme hakkı elde etmektedir. İşlemlerin yapıldığı piyasanın güvende olmadığını düşünen Reserve bunu güvenli hale getirmek adına evrensel bir değer deposu kurmayı amaçlamaktadır. Aynı zamanda dünya çapında karşılıklı işlemlerin daha rahat gerçekleşmesi gerektiğini savunan Reserve projesi hükümet tarafından suistimal edilmeyecek şekilde istikrarlı olarak faaliyet göstermektedir. Reserve Rights, RSR, madenciliği nasıl yapılır? Reserve Rights, RSR, madenciliği yapılamayan bir coin türüdür. Piyasada bulunan tüm RSR coinleri, Reserve Rights arz etmektedir. Reserve Rights, RSR, piyasaya toplam 100 milyar RSR olarak arz edilecektir.